Herkese merhaba gençler. Kimya dersi için soruların çözümlerine bakalım beraber. Birinci soru kimyasal tepkimeleri denkleştirme sorusu. Yalnız bu soruda şöyle bir ayrıntı var. Bakın girenler kısmında 3 tane demir elementi var. Ürünler kısmında bir tane var. Yani ben buraya geldim 3 yazdım mesela. Alüminyum elementinden ürünler kısmında 2 tane var. Burada da 2 olması için baş katsayısını 2 yazıyorum. Yalnız bu şekilde yaptığımda bakın buradaki 4 tane oksijen, buradaki 3 tane oksijene eşit olmuyor. Yani bunlar denkleşmiyor. O yüzden bu yazdığım 2 ve 3'ü siliyorum. Şuradan gidebilirim. 4 tane oksijen, 3 tane oksijen. İkisinin en küçük ortak katı 12. Yani buradaki oksijenin 12 olması için baş katsayısına 3 yazdım. Buradaki oksijenin 12 olması için baş katsayısına 4 yazdım. Oksijenlerim eşitlendi. Demirden bakın 9 tane olmuş oldu. Girenler kısmında 3 kere 3 9. Burada 9 olması için baş katsayısına 9 yazdık. Alüminyumdan bakın 4 başında var, altındaki var. 4 ile 2'yi çarptım. 8 tane de alüminyum elementinden olmuş oldu. Bu şekilde denkleştirdik. Alüminyum elementinin baş katsayısı 8 olmuş oldu. Demir elementi de 9. Cevabımız 8 bölü 9. Yukarıda formülleri verilen bileşik çiftlerinden kaç tanesi katlı oranlar yasasına uyar demiş. Katlı oranlar yasasında 3 tane kuralımız vardı. Bu kurallardan bir tanesinde demiştik ki bir bileşikte eğer 2'den fazla element var ise bunlar katlı oranlar yasasına uymaz. 2'den fazla element var. Sodyum, klor, oksijen. 3 tane element olduğu için katlı oranlar yasasına uymaz. Aynı şekilde 5.'de de hidrojen, kükürt ve oksijen 3 tane element olduğu için katlı oranlar yasasına uymaz. İkinci bir kuralda demiştik ki eğer bir bileşikte farklı elementler var ise katlı oranlar yasasına uymaz. Demir, demir aynı ama birinde klor, birinde brom. Bunlar zaten farklı elementler olduğu için, pardon bileşikler olduğu için katlı oranlar yasasına uymaz. Üçüncü kuralımız demiştik ki bileşiklerin en sade hali yani basit formülleri aynı ise katlı oranlar yasasına uymaz. C2H4 bileşiğinin sadeleştirilmiş hali yani 2 ile 4'ü sadeleştirdiğim zaman CH2 olur. Aynı şekilde C4H8 bileşiğinde 4 ile 8'i sadeleştirdiğimde CH2 olur. İkisinin de basit formülü aynı olduğu için katlı oranlar yasasına uymaz. Katlı oranlar yasasına uyan tek bileşiğimiz üçüncü. Bu yüzden cevap A şıkkı.
X2Y3 bileşiği kütlece %40 X elementi içermektedir. Buna göre X3Y4 bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı mx bölü my aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada şu dikkatimi çekmesi lazım. Bana verilen bileşik X2Y3, sorulan bileşik X3Y4. Bakın X'lerin miktarları ve Y'lerin miktarları farklı. 2 tane X var. Burada 3 tane X, 3 tane Y var, 4 tane Y var. O halde ben 1X ve 1Y değerini bulabilmem için X2, Y3 bileşiğini açmam gerekiyor. Yani burada 2 çarpı X, 3 çarpı Y demek. Devam ediyorum. Kütlece %40'ı X'miş. Kütlece eğer %40'ı X ise %100'e tamamlamam için %60'ı da Y bileşiği olur. Buradaki ifade sadeleşirse 2 bölü 3 gelir. Şuradaki 2'ler de gider, 3'ler de gider. Demek ki X bölü Y oranım benim 1'miş. Birinci bileşik için. İkinci bileşik de bize diyor ki X'ten 3 tane, Y'den 4 tane al. Yani bu da 3 çarpı X bölü 4 çarpı Y. Oranım zaten kaçtı? Yani X bölü Y oranı kaçtı? 1'di. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak X bölü Y oranı bize kaç gelecek? 4 bölü 3. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü soruya bakalım. Hava, amonyak, şekerli su maddelerinden hangileri sabit oranlar yasasına uyar? Sabit oranlar yasasına uyanlar bileşiklerdi. Bileşikler olması gerekiyor. Havaya baktığımız zaman hava bir karışımdır, uymaz. Şekerli su bir karışımdır, uymaz. Amonyak bir bileşiktir. Bu yüzden cevap yalnız 2. Beşinci soru X2Y3 bileşiği ile ilgili aşağıda verilen bileşiklerden hangisi arasında katlı oran yoktur? Katlı oran olmaması için sadeleştirilmiş halleri aynı olması gerekiyordu. Şimdi E şıkkına baktığım zaman X4Y6 bileşiğini sadeleştirdiğim zaman 2 ile X2Y3, bakın ikisinin de basit formülü aynı. Aynı bileşikler arasında katlı oranlar yasasına bakamam. Bu yüzden cevap E şıkkı. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soru kimyasal tepkime türleriyle ilgili bir soru. Yanma tepkimesi, oksijen gazı ile gerçekleştirilen tepkimeler yanma tepkimeleriydi. Asit baz tepkimelerinde tuz ve su oluşuyorsa bunlar nötrleşme tepkimeleriydi. Sodyum hidroksit bir baz, hidroklorik asit zaten. Eğer bir bileşiği kendisinden daha küçük parçalara ayrıştırabiliyorsam bunlar analiz ayrışma tepkimeleriydi. Sentez birleşme tepkimesi demekti. Yani ben yeni bir madde, yeni bir bileşik sentezlemem lazımdı. Ancak D şıkkında var olan bileşiği daha küçük maddelere ayrıştırmışım. E şıkkı zaten bakın birleşme, demirle oksijeni birleştirip yeni bir bileşik elde etmişiz. Bu yüzden cevap D şıkkı olacak. Yedinci soru kimyasal tepkime denkleştirme sorusu. X ile gösterilen madde aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben önce kendim tepkimeyi şuraya baştan yazıyorum.
Girenler kısmına baktığım zaman burada 2 tane sodyum var. Ürünler kısmına bakıyorum. Sodyum yazılmamış. O halde başında da baş katsayısı 2 olduğu için demek ki ben buraya şu şekilde sodyum yazarsam 2 tane sodyum elde etmiş oluyorum. Daha sonra kükürt elementine bakıyorum. Burada bir tane kükürt var girenler kısmında. Ürünler kısmında da bir tane kükürtümüz var. O halde eşit. En son hidrojeni ve oksijeni bırakacağım. Buraya bakıyorum. Bakın burada 2 tane klor elementi var. Ürünler kısmında klor elementi yazılmamış. O halde diyorum ki ben şuraya bir de klor eklersem başında zaten baş katsayısı 2 olduğu için 2 tane klor elde etmiş olduk. Oksijene bakıyorum. 3 tane oksijenim var. Bakın 2 tane oksijen burada. Bir tane de oksijen sudan geldiği için 3 tane oksijenimizi elde etmiş olduk. Hidrojen burada 2 tane var. Buraya bakıyorum. Burada da 2 tane hidrojenim var. Hidrojenler de eşit olduğu için demek ki bileşiğimiz sodyum klorür B şıkkı olacak. Denkleştirilmiş tepkimesinde X ile gösterilen madde aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Yine ben tepkimeyi baştan yazıyorum. Girenler kısmına baktığımda burada 3 tane karbonum var. Ürünler kısmına bakıyorum. Burada da 3 tane karbon var. Karbon sayılarım eşit. Bakın burada 8 tane azot var ürünler kısmında. Geldim burada azot yok. O halde X yerine şuraya bir tane azot ekledim. Baş katsayısı zaten 8 olduğu için 8 tane azotu elde etmiş olduk. Devam ediyorum. Başka olmayan elementlerimiz hidrojen ve oksijen kaldı. Şurada girenler kısmında hidrojene bakın. 12 tane hidrojenim var burada. Buraya geliyorum. Ürünler kısmına bakacağım. Şuradan bize 20 tane hidrojen geldi. Burada da 20 tane hidrojen olabilmesi için 12 tanesi zaten buradaydı. O halde 8 tane hidrojen gerekiyor bize. Ben şöyle hidrojeni yazıyorum. Zaten baş katsayısında 8 olduğu için 8 tane hidrojeni elde etmiş olduk. En son olarak oksijenlerimiz kaldı. Şuradan bize 2 çarpı 3'ten 6 tane oksijen gelecek. 8 tane oksijen de burada var. 10 tane de oksijenimiz burada var. 6, 8, 10 topladığımızda buradan bize 24 tane oksijen gelecek. Geliyorum diyorum ki burada da 24 tane oksijen olmalı. 24 tane oksijen olması için ben oksijeni eğer şu şekilde yazarsam 3 başında da 8 var. Toplamda 24 tane oksijen olmuş oldu. Demek ki bu elementler yazılacak. Bu elementi daha düzenli bir şekilde yazmak için hidrojen, azot ve oksijen yani nitrik asit şeklinde yazıyoruz.
Evet, gelelim 9. soruya. 9. sorumuz yine kimyasal tepkime denkleştirme sorusu. İki tane kimyasal tepkimemiz var. İkisini de yazdım. Birinci tepkimede iki tane bilinmeyen olduğu için önce buradaki Y'yi bulmam gerekiyor. Bakın ürünler kısmına baktığımız zaman burada iki tane fosfor elementi var. Burada da iki tane fosfor elementi olması için P2 olarak yazdım. Hidrojenlere bakacağım ürünler kısmında. 2 çarpı 3'ten burada 6 tane hidrojenim var. Buraya bakıyorum. Burada da 2 çarpı 3'ten 6 tane hidrojenim. Toplamda 12 tane hidrojenimiz var. Burada da 6 çarpı 2'den yine 12 tane hidrojenimiz var. Hidrojen sayıları eşit. Oksijene bakacağım. Oksijen burada 3 çarpı 1'den 3 tane oksijenimiz var. Burada da O3, P2O3 olarak Y bileşiğini bulmuş olduk. Yani buraya geliyorum. P2O3 olarak yazıyorum. Bakın fosfor başında baş katsayısı 2'den dolayı 4 tane fosforumuz var. Burada da 4 tane fosfor olması için P4 olarak yazdık. Oksijen kaldı. 2 çarpı 3'ten 6 oksijen, 3 çarpı 2'den 6 oksijen. Oksijen sayıları eşit. O halde X bileşiğini P4, Y bileşiğini P2O3 olarak bulmuş olduk. 10. sorumuz kimyanın temel yasaları kütlenin korunum kanunu yasası ile ilgili bir soruydu. Girenler kısmı ürünler kısmına eşit olacaktı. Burada girenler kısmını toplayıp ürünler kısmına eşitliyoruz. Buradaki işlemi yaptığımız zaman hidroklorik asitin, yani bize sorulan yerin kütlesini 28,8 olarak bulmuş oluyoruz. Cevap B şıkkı.